Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Perşembe günkü İzmir yorumlarıyla beraberiz. Ee, bu hafta bir değişiklik yapıp normalde Ankara yorumlarını YouTube kanalımıza ve gifko analiz nokta com sitesine aynı anda atıyordum. Ee, bu hafta bir değişikliğe giderek İzmir yorumlarını YouTube'a atmaya karar verdim. Ee, umarım doğru bir tercih yapmışızdır. Nedeni de şu, Ankara'da çok cazip bir oyun gelmedi bana. Yani kişisel olarak daha az atlı bir program var. Ee, o yüzden de, e, İzmir'deki paylaşımı YouTube'a atmaya karar verdim. Başka bir nedeni yok. Yani İzmir'e daha çok güvenmemden veya Ankara'ya güvenmememden alakalı değil. Sadece daha cazip geldiğinden ötürü, e, İzmir'i paylaşacağım. Umarım beraber güzel başarılar elde ettiğimiz bir gün olur. Uzun da bir zaman oldu İzmir'i YouTube'a atmayalı, İzmir yorumumu. E, umarım bu ara sonrasında İzmir'de güzel bir başarı elde ederiz. İzmir'de genel olarak kendime inanan biriyim. E, bugün programda hem zor hem cazip görünüyor. Bakalım neler bekliyor. Ankara'yı zaten sitemizde yayınladık. İzmir'de yayınlayarak ben de uyuyacağım artık. Saat üçe geliyor zaten. Ee, bunu yayınlayacağım edeceğim. üç buçuk dördü bulacak. Ondan sonra da ben de uyurum büyük ihtimalle. Yorumlara başlıyorum. Şimdi yedili plasa ayağında çok fazla söylenecek bir şey yok. üç numaralı Fresh Money iyi bir ritim yakaladı ve son yarışını kolay bir şekilde kazandı. Benzer bir grupta start alıyor. Bir kere daha kazanabilir. En kötü ihtimal yedili plasa için ikincilik elde etse bile yeterlidir. Ee, Fresh Money tek olarak değerlendirilebilir. Altılı Ganyan ilk ayağına geldiğimiz zor bir koşuda başlıyor ve ben burada cazip bir atla başlayacağım. iki numaralı Atomay. Ya Atomay'a baktığımızda ilk yarışında bu atı birkaç yerden duymuştum. İyi bir at olacağı veya iyi yerlere geleceği konusunda ama o gün olsun, ondan sonraki altıncında olsun bekleneni veremedi ve bir ara sonrası ilk defa start alacak. doksan sekiz günün büyük bir kısmında, e, çalışması yok ama en son yaptığı çalışmalar ve idman görüntüsü benim ciddi anlamda dikkatimi çekti. Yani her an ters bir yarış yapabileceğini düşünüyorum ben Atomay'ın ve bu atı takibinize alın. E, bugün kazanamasa bile ben iyi bir şekilde şu arayı geçirdiğini düşünüyorum. Bugün bile iyi bir yarış yapabilir. Yarın puanlamalara baktığımda çok geri planda kalmış. Dikkat edin Atoma'ya. Daha sonra on numara Silent Rain. Yani şu Silent Rain aslında iyi çalışmaları olsa, şu yirmi yedi gün içerisinde, e, dört beş tane çalışması olsa yanına asla at yazmazdım. Tek kafamdaki soru işareti son beşinciden sonra yirmi yedi gün içerisinde tek bir çalışmayla buraya geliyor. Acaba bir sıkıntısı mı var düşüncesiyle, e, ikinci sıraya bıraktım ama Silent Ray o ilk yarışındaki performansı gibi bir tane performans sergilerse kazanan isim olur büyük ihtimalle. Daha sonra ilk defa koşacak atlardan sekiz numaralı Öykü Sultan, dokuz numaralı Pride of Turks, idmanda çok beğendim, dikkat edin. üç numaralı İyimser Bir Gül, on bir numaralı Speed Up, on iki numaralı Unique Style, altı numaralı Maya Hanım ve dört numaralı Jezebel diyerek burayı kalabalık bir şekilde geçiyorum. Mümkünse kapatın. Ee, çok fazla risk almayın. Burası sürprize müsait yarışlardan biri diyebilirim. Zaten diğer ayaklarda böyle kısa geçebileceğiniz veya ön planda değerlendirilebileceğiniz atlar vereceğim. O yüzden de buraya çok fazla risk almayın. Fazla ata şans verin derim. Veya risk alın iki ve on. iki atla şansınız denizde kalmış. Ee, benim sıralamam, tekrar etmem gerekirse iki, on, sekiz, dokuz, üç, on bir, on iki, altı, dört şeklinde. İkinci aya geldiğimizde burada öncelik üç tane ata vereceğim. Daha sonra daha geniş oynayanlara üç ilave isim önereceğim. Bunlardan bir tanesi dört numara Deniz Kurdu. Ya bu at ayağını inanılmaz seri ve hızlı bir şekilde öne gelen bilen bir at. Ee, bugün baktığımızda yarışta Deniz Kurdu'nun tempolarına çıkabilecek bir at göremedim ben. Yani önde gidebilecek Demirşah var. Zaman zaman Silent River öne çıkabiliyor ama çok e, son yarışını bekleyerek kazandı. E, diğer atlardan da böyle öne gelebilecek bir isim yok. O yüzden de burada zorlanmadan liderliği dört numara Deniz Kurdu alacak. Bu tür gidişatlarda her zaman bu grupları geçebilecek kapasitesi olan bir at. Bugün baktığımızda mesafe de çok lehine. Mustafa Çiçek'le de ikide iki ile geliyor. Bence bugün de yapacağı seri bir yarışla ben Deniz Kurdu'nun kazanmasını bekliyorum. Ee, birkaç tane puanlamada böyle dördüncü, beşinci at konuma düşmüş ama dikkat edin, bu at kesinlikle çok iyi koşar. Deniz Kurdu'na öncelik verin. Daha sonra on numaralı Tagor. Ee, Tagor son, gerçi İzmir'e ücretsiz hiç vermedim son zamanlarda. Ee, Tagor için son yarışında birkaç tane cümle kurmuştum. Ee, ikinci yarışları kolay olmaz bazı atların. O yüzden de ben ikinci yarışına etkilendiğini düşünüyorum son beşincinde. Ama yine de görüntü ve sonlarda fotoyu geçiş olarak çok kötü bir yarış yapmadı. Yarın şunu izleyeceğiz Tagor'da. Bir at iki yarışta ne kadar A G F'si değişir. Son yarışında herkesin teki Tagor'du. Yarın bakacağız. Bu at büyük ihtimalle A G F'nin çok geri planında kalmış. Ben kötü bir at olduğunu düşünmüyorum. Eğer yarış biraz da süratlenir, Tagor biraz da gerilerde beklemek yerine öndeki süratli atların bir tık arkasında beklerse ben iyi bir yerlere gelebileceğini, bir ihtimalle yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Daha sonra iki numaralı Pıtır hem İzmir'de yarışlara ve hem de son yarışında grup koşularda fena bir performans sergilemedi. Ufak oynayanlar dört, on, iki. Bu üç atla geçebilir. Daha geniş oynayanlar bir numara Köy Ağası Demir, altı numaralı Sır Yiğit ve beş numaralı Silent River ki son yarışta iyi bir dereceyle kazandı ve zorlanmadı. Bugün eğer aynı dereceyi tekrarlayabilirse büyük ihtimalle bir birinciliğe daha imza attığını görebiliriz. dört, on, iki önde, bir, altı, beş daha sonra.
Üçüncü ayağa geldiğimizde süratli bir yarış bizi bekliyor. Şif nefesi olsun, er güçlü olsun. Özellikle bu iki at ayağına çok seri isimler. Bunlara üç numaralı Ulubey'i, sekiz numaralı Yarımada gibi atlar da erken bir şekilde katılacak ve yani bu yarışın yavaş tempoda gitme ihtimali çok düşük. Ben burada ilk şansı dokuz numaralı Gürdenli'ye vereceğim. Ya bu at ilk yarışını koşarken ciddi anlamda konuşulmuş ve o gün kolay birincilik elde etmesi beklenen bir attı. O gün fena bir performans sergilemese de ondan sonra devamlı geriye giden bir Gürdenli vardı. Ama son iki yarışıyla beraber oldukça sert gruplarda iyi neticeler aldı. Bugün tekrardan kum piste geliyor. Yarışa baktığımızda oldukça süratli bir gidişat bizi bekliyor. Müsait kilosuyla ben dokuz numara Gürdenli'nin sonlarda sert bir sprintine gelip bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Burada dokuz numaralı Gürdenli'ye öncelik verin. Daha sonra altı numara Şerif Ağa kum performansı oldukça yeterli ve bu gruptan ben bir tık daha iyi bir at olduğunu düşünüyorum. Daha sonra üç numara Ulubey'i son yarışında beşinci olsa da görüntü olarak gerçekten inanılmaz bir şekilde beğenimi kazandı. Net bir şekilde mesafeden etkilendiğini o gün gösterdi. Bugün biraz daha mesafe kısaldı. Öndeki isimleri yakın takip edip onlarla çok mücadele etmeden kurtulabilirse kendine şans yaratabilir. Daha sonra dört numaralı Kayalarlı. Bu at yarın geri planda kalma ihtimali var ama bu atın zamanında kumda yarışları var. Dikkat edelim. Bir de sekiz numaralı Yarımada diyeceğim. Sıralamam dokuz numara önde, altı, üç, dört, sekiz daha sonra. altıncı koşuya yani dördüncü ayağa geldiğimizde iki numaralı Alp Dağı'nı bugün İzmir'de sizlere banko olarak öneriyorum. Yani Alp Dağı'na baktığımızda İzmir'de oldukça iyi yarışlar yaparken son yarışında biraz bocaladı ve ilgilileri e, pandemi sonrasında atı Doğu illerine götürerek orada koşmaya başladı ve Doğu illerinde de e, gayet güzel birincilikler elde edip tekrardan İzmir'e geliyor. E, yarışa baktığımızda yarıştaki altı at da önde gidebilir. altı at da liderliği alabilir. altısı da seri isimler. Ama şöyle bir şey var. Seven Sense'in yüz üç gün arası var ve bu at e, bir dört beş tane çalışma yaptıktan sonra bir iki üç aylık ara vermiş. Sonra tekrardan üç çalışma yaparak bu yarışa katılıyor. Çok iyi gelmedi çalışmaları. Baba Avcı önüne yakın önde giden at ama Alp Dağ kadar seri bir isim değil. Victor Ritim bu at son yarışında bekleme yarışı yaparak başarılı oluyor. Bugün de bu kadar seri at varken ben öndeki mücadeleye katılacağını düşünmüyorum. Geri üç tane at kalıyor. Akarcan, Alp Dağ, Obrada. Obrada'ya baktığımızda en son yarışta Ünlü An'dan liderliği alamadı ki. Alp Dağ Doğu illerinde Ünlü An'da koştuğu her yarışta kolay bir şekilde Ünlü An'dan liderliği alan bir at. Akarcan'a da baktığımızda hem kilosu ağır hem de bu aralar biraz sık koştu. O yüzden de ben iki numaralı Alp Dağı'nın buradaki atlara göre biraz daha avantajlı ve daha seri olduğunu düşünüyorum. Zaten Alp Dağ bu mesafede liderliği aldığı yarışlarda genelde yarışı bırakmayan, bitişe kadar da bu liderliği koruyup kazanan bir at.
Ben aynısını gerçekleştireceğini ve iki numaralı Alpdağ'ın kazanacağını düşünüyorum. Bugün İzmir'de e, banko olarak öneriyorum. Zaten burada Alpdağ tek atmazsak altı atla yazmamız gerekiyor. Çünkü altısında geliri var. Ben risk alacağım. E, eğer kafamdaki yarışta olursa ben Alpdağ'ın kazanacağını düşünüyorum. E, banko olarak öneriyorum. Hatta gelin bir geçen seneki yarışı da izleyelim. E, ne demek istediğimi biraz daha iyi anlatmış olurum. O gün de Alpdağ start almış. Yine süratli bir yarış başlamıştı. Ama Alpdağ o gün çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Şu an Alpdağ zaten Berberoğlu ekürüsünün formasından tanırsınız. Şuradaki siyah beyaz formalı atımız. Aralardan hızlı bir şekilde gel. Tam önlere çıkacağı yerlerde içindeki atla geldi. O buralarda ciddi anlamda bir tost oldu diyebiliriz. Ee, çok ciddi dezavantajlar yaşamasına rağmen kolay bir şekilde öndeki atların dışına geldi ve neredeyse o kadar dezavantaja rağmen liderliği alacaktı. O günkü atlara baktığımızda yine benzer atlar var. İşte e, Seven Sense kazanmış o gün. Onun dışında Victor Ritim var, Akarcan var. Ya benzer grupta sıkıntı yaşamasına rağmen önlere gelebilmiş. Zaten burada liderliği alan büyük ihtimalle kazanır. Bence Alpdağ bu isim olacaktır. yedinci koşuya yani beşinci ayağa geldiğimizde yani bütün bültenler, hatta bütün oynayanlar, herkes burada ekürleri tek atacak. Lafım olmaz. Ama ekürleri tek attık mı bu oyunun biraz cazibesi düşmüş olur. Çünkü ekürlere bence en az bir yüzde altmış A G F çıkacak yarın. B N F de iyi durumda. Es Anadolu da iyi durumda. İkiz de iyi durumda. Tibet'te bunların ekstrası. O yüzden de üç tane ekürü bu kadar formdayken yüzde altmış, yüzde yetmiş A G F olacaklar. Bir kere yarış yamaklara ait bir yarış. Araplara ait bir yarış ve çimde ve İzmir çimi. Ve bu atların baktığımızda B N F olsun, Es Anadolu olsun önde giden atlar. Eğer olur da birileri ekürleri önde zorlarsa veya çünkü bunlar yamak, sert bir şekilde öne gelip ekürleri bitirebilirse bu sefer de ters bir sonuç çıkabilir bu koşuda. Ben yıkmayı deneyeceğim. Ama normal şartlarda son performansını sergilerseler ekürler kazanır. Dileyenler tek atabilir. Tek atanlarda kesinlikle lafım olmaz. Kazanma ihtimalleri yüksek. Ee, ben yanlarına at yazacağım. Ekürleri başta bir yazdık. Ama sonra yedi numara Tamer Şah'dan bahsedeceğim ben. Ben son üçüncünü çok beğendim. İç kulvardan gelip fena da sayılmayan bir grupta üçüncülük elde etti. Ee, birincisi Cem Altun. Benim fena görmediğim ve iyi at binen bir arkadaşımız ki Özgür Fatih ile yarış kazandı. Ben o günde e, Cem Altun fena at binen bir arkadaşımız değil, Özgür Fatih katkı yapabilir ve kazanabileceklerini söylemiştim. E, bugün de baktığımızda bu yamaklara Cem Altun bence sırıtan bir apranti diyebiliriz. Berkan Çalı'yı bir köşeye bırakırsak.
E, bence Tamer Şah da biraz form buldu son koşusuyla beraber. Eğer biraz eküler önde zorlarsalar iyi de derecesiyle buralara gelen yedi numara Tamer Şah kazanabilir. Eğer yarış süratlenirse bir numara Kiyaset ve on numaralı As Hünkâr'ın da sonlarda sert bir şekilde geldiğini görebiliriz. Ekürleri tek atan lafım olmaz. Rakipler yedi, bir, on diye geçiyorum. Son koşuya geldiğimizde eğer Alp Dağ tekime güvenmiyorsanız veya ben bugün ufak bir oyun yapacağım veya ben sonraya oyun getirmek istiyorum diyorsanız burada dokuz numaralı My Moonshine'ı tek atabilirsiniz. Baktığımızda Luke Star olsun, Ekürlerden Burning Rose olsun, e, altı numaralı El Mescalero olsun. Bunlar önde giden atlar. Yarışın yüksek tempolara çıkma ihtimali çok fazla ki rakip boy da bunlara katılabilir. Hatta Cold Grade'i sayabiliriz. Ee, büyük ihtimalle bunların arkasında dördüncülükte, beşincilikte gidecek bir My Moonshine var. Son yarışında hem mesafeden etkilendi bu at hem de o gün Barış Kurdu'ydu değil mi birincisi, bir bakalım. Aynen, Barış Kurdu çok erken yürüdü. Biraz daha sabırlı gitseydi ki bana kaybettirirdi o gün. Ben My Moonshine yazmamıştım. Ee, iç kulvardan gelen Glabella bende vardı. My Moonshine'ı oynamamıştım. Gelseydi ben kaybedecektim o gün. Ama bence Barış Kurdu o gün erken yürüdü ve kazanabileceği yarışı kaybetti. Bugün baktığımızda hem kilosu düştü, hem mesafe kısaldı, hem de çok iyi hazırlıklarla geliyor. Bence bu kadar şartlar lehineyken ben dokuz numara My Moonshine'ın kazanacağını düşünüyorum. Alp Dağ yerine tek atabilirsiniz veya ikinci bir tek olarak kupon ufaltabilirsiniz. İki tane rakip önereceğim. Bir tane sekiz numara Patlıcan. Ee, bu at sonlarda sert gelen bir isim ve bugün yarışında süratli gideceğini düşünürsek bu gidişat en çok sekiz numara Patlıcan'a yarar. Sonlarda yapacağı ataklarla beraber yarışı lehine çevirebilir. Bir de müsait kilosu olan altı numaralı El Mescalero diyeceğim. Ee, iyi bir ritim yakaladı. Bu ritmini bu yarışla beraber de devam ettirebilir. dokuz numara alternatif tekim, sekiz ve altı rakipler diyerek İzmir yorumlarını tamamlıyorum. Kaç dakika olmuş? on dört dakika, gayet iyi. Çok da uzun bir video olmamış. Ee, benim yorumlarım, düşüncelerim bu şekilde. Bakalım neler olacak. Uzun bir aradan sonra İzmir deneyimimiz, en azından YouTube'da normalde her hafta atıyorum zaten İzmir yorumunu. Ee, nasıl bir sonuç alacağımızı beraber göreceğiz. Çok büyük bütçelere çıkmadan öncelik kendi atlarınıza vererek, e, oynamanızı tavsiye ederim. Ben de dahil, yani hepimiz analiz yapıyoruz. Analizlerimiz tuttuğu zaman başarılı oluyoruz, tutmadığı zaman da başarısız oluyoruz. O yüzden de bunu göz önüne alarak önceliği kendi tuttuğunuz atlara vermeyi unutmayın. Ee, bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.